Bilgi Sarmal Yayınları AYT Kimya Soru Bankası Sistemlerde Entalpi Değişimi 1 Test 6 ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda aşağıdaki verilen tepkimelerden hangisinin enerji değişimi delta H yanlış adlandırılmıştır? Bakalım arkadaşlar. I2 katısının I2 gazına geçmesi fiziksel bir olay. Direkt maddenin katıdan gaz haline geçmesine süblimleşme denir. Buradaki ısı değişimine de süblimleşme ısısı denir. Oksijen gazının oksijenin suda şeklinde su içerisinde çözünmesi çözünme olayıdır. Dolayısıyla ısı değişimi çözünme ısısı olarak adlandırılır. Buzun suyun katı halinin sıvı haline geçmesi olayı erimedir bu. Dolayısıyla ısı değişimi erime ısısı olarak adlandırılır. Karbon monoksitin oksijenle yakılarak karbondioksite dönme olayı bir kimyasal değişim, yanma tepkimesidir. Isı değişimi yanma tepkimesi, yanma ısısı olarak adlandırılır. SO2'nin oksijenle yakılması, SO3 oluşması arkadaşlar. Bu da bir yanma tepkimesidir. Yanma tepkimesi olduğu için yanma ısısı olarak adlandırılması gerekiyor. Oluşum ısısı değildir. Oluşum ısısı olabilmesi için ise bileşiğin elementlerinden oluşması gerekiyor. Yani kükürt artı 3 bölü 2 O2 eşittir SO3 olsaydı buradaki ısı değişimi elementlerinden oluştuğu için oluşum ısısı olarak adlandırılırdı. İkinci soruda standart şartlarda gerçekleşen yukarıdaki tepkime ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Bir yanma tepkimesi endotermik olarak gerçekleşmiş. N2 gazının molar yanma ısısı, N2 gazının molar dediği için 1 molünün yanması için ısı değişimi. Burada da zaten 1 moldü, o zaman 130 kilojüldür ifadesi doğrudur. NO2 gazının molar oluşum ısısı ifadesine bakalım. NO2 gazı burada oluşmuş ve elementlerinden oluşmuş standart şartlarda ama 2 mol oluşmuş. O zaman bunun yarısı NO2 gazının molar oluşum ısısı olacaktır. O da 65 kilojüldür. Doğrudur. Tepkime ısısı NO2 gazının standart molar oluşum ısısı değerine eşittir ifadesi yanlıştır. Standart molar oluşum ısısı 1 mol NO2 için geçerliydi ve elementlerinden oluşması gerekiyordu. Bu elementlerinden oluşmuş doğru ama 1 mol NO2 değil 2 mol NO2 oluşmuş. Onun için bu ifade yanlıştır. Üçüncü sorumuzda standart şartlarda gerçekleşen yukarıdaki tepkimelere göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Karbon monoksitin molar oluşum ısısı elementlerinden oluşacak. Karbon ve oksijen karbon monoksiti oluşturduğuna göre buradaki ısı değişimi 1 mol karbon monoksit oluştuğu için molar oluşum ısısıdır karbon monoksit için. Karbondioksitin molar oluşum ısısı. Karbon monoksit bir bileşik burada. Bileşik olduğu için karbondioksit oluşurken oksijenle yakıldığı zaman karbondioksit oluşurken meydana gelen ısı değişimi karbondioksit için oluşum ısısı olmaz. Elementlerinden oluşması gerekiyor. 1 mol karbon monoksit yakıldığında bu karbon monoksitin yanma tepkimesidir. 283 kilojül ısı açığa çıkar. Şu delta H'ın eksi olması ısı açığa çıktığını gösteriyordu. 273 283 kilojül ısı açığa çıkar ifadesi doğrudur. Dördüncü sorumuzda 17,6 gram propan gazının tamamen yanması sonucu 80 kilojül ısı açığa çıkmaktadır. Buna göre aynı şartlarda propan gazının molar yanma ısısı nedir? Propan gazını yakalım o zaman C3H8. Oksijen ile yakıldığı zaman karbondioksit ve su buharı açığa çıkar. 3 mol karbondioksit, 4 mol su buharı, 6, 10, 5 de oksijen, 1 mol bunun yanması neticesinde. Bunun molekül ağırlığını bulalım. Mol sayısı eşittir. Gram miktarı 17,6, molekül ağırlığı 36, 44 yaptı. 0,4 mol yapar. Burada 0,4 mol propan yakıldığı zaman açığa çıkan ısı miktarı 80 kilojül olduğuna göre katsayısı 1. 1 mol propan yakıldığı zaman açığa çıkan ısı miktarı ne kadardır deriz. Buradan 200 kilojül yapar. Bu açığa çıkan ısı olduğuna göre o zaman bu reaksiyonun delta H değeri eksi 200 kilojüldür arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 5. soruda 8 gram sodyum hidroksit bazının yeterli miktarda sülfürik asit ile tepkimesi sonucu 100 kilojül ısı açığa çıkmaktadır. Buna göre soruların cevaplarını bulalım. O zaman önce sodyum hidroksiti mole çevireceğiz. 8 bölü sodyum hidroksitin molekül ağırlığı 40 yapıyor. Şuradakilerden hesapladık. Buradan 0,2 mol yapar. 0,2 mol sodyum hidroksit sülfürik asitle nötrleştiği zaman açığa çıkan ısı 100 kilojül olduğuna göre 2 mol sodyum hidroksit şu reaksiyon için buluyorum. 2 mol sodyum hidroksitin nötrleşebilmesi için açığa çıkan ısı ne kadardır deriz. Buradan 2 çarpı 100 bölü 0,2 yapar. 0,2 yaptı. O da 0,1 yaptı. O da 1000 yaptı. 1000 kilojül ısı açığa çıkıyor arkadaşlar. Bu reaksiyonun dolayısıyla delta H değeri eksi 1000'dir arkadaşlar. Eksi 1000 kilojüldür bu reaksiyon delta H değeri. Molar nötrleşme ısısı değeri kaç kilojüldür? Molar dediğine göre 1 mol sodyum hidroksit nötrleştirmek için ısı değişimi bize soruluyor. Oysa burada 2 mol olduğu için molar nötrleşme ısısı değeri eksi 500'dür. Delta H'tır molar nötrleşme ısısı. H2SO4 bileşiğinin molar nötrleşme ısı değeri nedir dediğine göre onun da 1 molünü almam gerekiyor. Bu zaten 1 mol olduğuna göre reaksiyondaki ısı değişimi H2SO4'ün molar nötrleşme ısısıdır. Altıncı soruda propanın yanma tepkimesi verilmiş. Standart entalpi değişimi değeri 200 kilojül, delta H eşittir eksi 200 kilojül bu reaksiyonda. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? 6,72 litre karbondioksit gazı bölü 22,4 karbondioksit gazının mol sayısını verir. O da 0,3 moldür.
Oluşurken 20 kilojül. Hemen bakalım reaksiyona göre 3 mol karbondioksit gazı oluşurken ısı değişimi 200 kilojül. 200 kilojül ısı açığa çıkıyor. O zaman 0,3 mol oluşurken ne kadar ısı açığa çıkar diyeceğiz. O da 20 kilojül yapar. Birinci öncülümüz doğrudur. 128 gram oksijen gazı. Bunu mole çevirmek için 32'ye bölmemiz lazım. Oksijenin molekül ağırlığı. Bu da 4 mol yapar arkadaşlar. Delta H tepkime değeri 160 kilojül harcandığında diyor. Delta H'ı sorduğuna göre arkadaşlar delta H'ımız gördüğünüz gibi eksiyle artı 160 olması mümkün değil. Bu yanlıştır. Hesabımızı yapalım o zaman. 5 mol oksijen yakıldığı zaman 200 kilojül ısı açığa çıkıyor ise 4 mol oksijen yakıldığı zaman ne kadar ısı açığa çıkar diyeceğiz. 4 çarpı 200 bölü 5'ten arkadaşlar 160 kilojül ısı açığa çıkar. Yani delta H değeri eksi 160 kilojül bölü mol olur. 18 gram H2 oluştuğunda hemen bunu mole çevireceğiz. 18 bölü 18'den 1 mol yapar H2O. Delta H tepkime değeri yine bakın delta H tepkime değeri 50 kilojül demiş burada. Eksi olur arkadaşlar delta H. Şu da aynı ifadeydi. Bu da aynı ifade. Eksi olması lazım. Onun için bu ifade de yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olur ama bunu da hesaplayalım biz. Reaksiyona göre 4 mol su oluştuğu zaman açığa çıkan ısı miktarı 200 kilojül. O zaman 1 mol su oluştuğunda ne kadar ısı açığa çıkar diyeceğiz. O da 50 kilojül. 50 kilojül ısı açığa çıkar. Bunu delta H şeklinde yazdığımızda eksi 50 şeklinde yazıyoruz. Açığa çıkan ısılar eksi ile, gereken ısılar artı ile endotermik ve egzotermik tepkimeleri hatırlayalım. 7. soruda verilen tepkimede 8 gram XO bileşiğinin tamamen tepkimeye girebilmesi için 8 kilojül ısı harcanmaktadır. Buna göre X elementinin mol kütlesi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi XO bileşiğinin 1 molü için 1 molünün tamamen reaksiyona girebilmesi için 40 kilojül ısı harcanıyor. Şuradan çıkarttım onu. O zaman 8 kilojül ısı harcanırsa kaç mol XO reaksiyona girer diyeceğiz. Buradan da 8 bölü 40'tan 0,2 mol XO reaksiyona girer. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı dediğimizde XO bileşiğinin molekül ağırlığını 40 gram bölü mol olarak buluruz. Bunun içerisinde bir tane X var, bir tane oksijen var. Oksijen 16 eşittir 40 dediğimiz zaman MX değeri 24 çıkar. 8. sorumuzda potasyum hidroksit nitrik asitle nötrleşme tepkimesi verilmiş ve tepkimenin delta H değeri eksi 60 kilojül. Buna göre 0,6 molar 500 ml sodyum hidroksit çözeltisi yeterince nitrik asitle tepkimeye girdiğinde ne kadar ısı açığa çıkar? Açığa çıkan ısı her zaman pozitiftir. Şu iki şıkkı hemen eledim arkadaşlar. Açığa çıkan ısı, gereken ısı değerleri her zaman pozitiftir. Isı değişimi yani delta H soruluyorsa o zaman pozitif veya negatif olabilir. Isı açığa çıkıyorsa negatif olur, ısı gerekiyorsa pozitif olur. Molarite eşittir mol sayısı bölü çözeltinin litre olarak hacminden 0,3 mol potasyum hidroksit harcanmıştır. Şuradan 0,3 mol.
1 mol potasyum hidroksit harcandığında 60 kilojül ısı açığa çıktığına göre 0,3 molün harcandığında ne kadar ısı açığa çıkar diyeceğiz. O da 18 kilojül yapar. 9. sorumuzda eşit kütleli CH4, karbon ve kükürt elementlerinin tamamen yanması sonucu açığa çıkan enerji miktarlarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi şundan 1 mol reaksiyona girdiğinde bu kadar enerji açığa çıkıyor. Bundan 1 mol reaksiyona girdiğinde bu kadar. Buradan da 1 mol reaksiyona girdiğinde bu kadar enerji açığa çıkıyor. Bunların mollerini bulalım o zaman. CH4 M gram eşit kütleli dediği için M bölü 16 olur. O zaman açığa çıkan ısı miktarı M bölü 16 çarpı 900 olur arkadaşlar. Diğer taraftan karbon elementi, onun kütlesine de M dedim. Molekül ağırlığı 12, M bölü 12 olur. M bölü 12 çarpı 400 olur. Buradan açığa çıkan ısı miktarı. Kükürdün mol sayısı ise M bölü 32 olur arkadaşlar. O zaman açığa çıkan ısı miktarı da M bölü 32 çarpı 300 olur. Çarpı 200 çarpı 300. Evet, o zaman karşılaştırma yapacağız. O zaman 900 450 bölü 8 225 bölü 4 112,5 bölü 2 60. Evet, işlemleri de yapıp geldim arkadaşlar. Sıralamamız 1, 2, 3 olur. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.